Öyle iyi geldi ki varlığınız. Nasıl huzur doluyorum sizinle konuşunca ben. Ben anlatamam size.
O senin ruhunun güzelliği kızım. Güzeli gören gözünün mahareti. Gören göze hiçbir karanlık perde olamaz ki. Ama görmek istemeyen göze ne kadar ışık verirsen ver, kâr etmez.
Bazen ışığımı kaybediyorum. Sanki böyle sonsuz bir karanlıktaymışım gibi. Yapayalnız. Çaresiz hissediyorum kendimi.
Kimin yanında aydınlanıyorsa yüreğin, ona döneceksin yüzünü. İnsan bilir kim olduğunu, kalbinde hisseder. İçini kaplayan huzuru bilir. E Neslihan, ona dön yüzünü. Belki onun da ihtiyacı olan sensindir.
Neslihan Hanım, babanızı odaya aldık. Beş dakika sonra yanına geçebilirsiniz.
Ben size her şey için çok teşekkür ederim doktor hanım.
Rica ederim. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Bak, kışın sonu bahardır demişler. Odaya aldılar bile.
İyi ki varsınız. İyi ki tanımışım sizi.
Hadi sen git babanla ilgilen şimdi. İhtiyacın olursa buralardayım ben. Al evladım, için ısınsın.
Niye zahmet ettiniz anacığım?
Aa, ne zahmeti. Sen burada bizim için fedakarlık yapıyorsun. Bir kahvenin lafı mı olur?
Allah razı olsun.
Adın İbrahim'di değil mi?
Evet.
Allah sana iki cihan saadeti versin oğlum. Ateş düşmesin. Ne yüreğine ne bedenine.
Amin. Aynı anam gibi dua ettiniz. Allah razı olsun.
Anne baban nerede?
Babam sizlere ömür. Annem köyde, Edirne'de.
Sen de burada vatanına hizmet ediyorsun öyle mi? Aferin sana. Sen de benim bir evladım sayılırsın artık. Annene selam söyle olur mu? Gözü arkada kalmasın.
Baş üstüne. İçimden geldi. Benim elinizi öpeyim.
Ah.
Allah sizden razı olsun.
Hepimizin oğlum, hepimizin. Afiyet olsun.
Sağ olun.